Şimdiki kalıbımız I am sure that he is. Diyeceksiniz ki buradaki that ne anlama geliyor? Önce onu söyleyeyim. İngilizcenin en kırılgan ve önemli konularından bir tanesi iki cümleyi birbirine bağlamanın da en kolay yolu. That kendisinden sonra gelen cümleye ı'nı, i'ni, dı'nı, du'nu gibi bir anlam katıyor. Örneklerimizi verdikçe anlayacaksınız. Hemen başlıyorum. Onun hasta olduğuna eminim. I am sure that he is ill. Onun evde olduğuna eminim. I am sure that he is at home. Onun işte olduğuna eminim. I am sure that he is at work. Onun mutlu olduğuna eminim. I am sure that he is happy. Onun yorgun olduğuna eminim. I am sure that he is tired. Onun bir öğrenci olduğuna eminim. I am sure that he is a student. Onun 20 yaşında olduğuna eminim. I am sure that he is 20 years old. Onun heyecanlı olduğuna eminim. I am sure that he is excited. Şimdilik bizden bu kadar. 45'liklerde I am sure that he is.